Safevilerle yapılan mücadelelerde Anadolu'daki Türkler İran'a gidiyor. Ee, Kürt aşiretlerinin önemli bir kısmında Anadolu'nun çeşitli yerlerine yayılıyor. Çünkü
Yalan söylüyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun on beşinci yüzyıla ait kayıtlarında dahi Orta Anadolu'daki Kürtlerin varlığı Bizans, Ermeni, Arap, Türk tarihçilerinin kayıtlarında yer alır. Bunlardan bazıları Tacus Selmani'nin tarihnamesi, Fahreddin el-Fuşenci'nin İbretun Nazırîn adlı eseri, Şikari'nin Karamannamesi, Toğma Metsobetsi'nin tarihi gibi eserlerdir. Örneğin Osmanlı İmparatorluğu'nun bin dört yüz altmış üç tarihli tahrir defterinde Ankara'da Kürtler Köyü'nden, bin dört yüz altmış altı tarihli tahrir defterinde ise Beyşehir'de Kürtler mıntıkasından, bin dört yüz yetmiş altı tarihli tahrir defterinde de Aksaray'daki Kürtler Köyü'nden söz edilmektedir. bin dört yüz altmış üç tarihli Ankara Tahrir Defteri, Kariye-i Mesküre'nin ehli Kürtlerdir diyerek Kürtlerin varlığından söz eder. Ayrıca bin dört yüz altmış altı tarihli Tahrir Defteri Isparta'da Kürtlerin köylerinden söz eder. Ahmedi'nin Dasitanı Tevarihi Mülûki Ali Osman adlı eseri ile Yazıcıoğlu'nun Selçuknamesi ve Şikari ile İbn Bibi'nin tarihleri bize Orta Anadolu ve Akdeniz şehirlerinde Kürtlerin varlığı hakkında bilgi verir.